Well, Mister Prime Minister, it's great to see you. You're uh,
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, gelecek hafta Vilnius'ta düzenlenecek NATO zirvesi öncesi ittifaka üyeliği gündemde olan İsveç'in Başbakanı Ulf Kristersson'ı Beyaz Saray'da ağırladı.
further including uh, advancing the bilateral partnership agreement we're talking about.
İsveç'in kabiliyetli bir ortak olduğunu söyleyen Biden, ilişkileri daha da geliştirmek için çalıştıklarını aktardı.
Fully, fully support Sweden's membership in NATO.
Biden, gelecek hafta düzenlenecek NATO zirvesini hatırlatarak Amerika Birleşik Devletleri'nin İsveç'in NATO'ya üyeliğine tam destek verildiğini vurguladı.
And uh, really looking, anxiously looking forward for your
İsveç'in NATO ittifakını daha güçlü hale getireceği değerlendirmesinde bulunan Biden, İsveç'in NATO'ya üye olmasını sabırsızlıkla beklediklerini kaydetti. Biden, iklim krizi, özgür ve açık bir Hint-Pasifik korunması, Ukrayna'ya verilen destek gibi konularda İsveç'le birlikte hareket ettiklerini ifade etti.
to preserving a free and open Indo-Pacific. So across the board, we seem to be in agreement.